Welcome to Gravity Show, Kıvanç and Burak.
Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Kıvanç.
Ben Burak.
Mükemmel bir videoyla daha karşınızdayız. Bugün ne mi yapıyoruz? Gravity Vlog çekiyoruz arkadaşlar. Ama çok güzel bir sürprizimiz de var sizler için. Aslında bunu videoda söyledik ama bir kez daha hatırlatalım sizlere. Biliyorsunuz bize videolar gönderdiniz Instagram'dan. İzlediğimiz o videolar içinden bir kişiyi seçtik. Bugün burada ağırlayacağız. Beraber prova yapacağız. Bizim gösterimize dahil olacak.
Şimdi kazananımızı söyleyelim burada. Kazanan kişiyi söyleyelim.
Evet, kazanan kişi.
Biliyorsunuz videoyu izlediniz. Birçok video vardı ve Kıvanç'la verdiğimiz karar doğrultusunda Gravity'de bizimle olacak kişi Miray oldu. Tebrik ediyoruz Miray'ı.
Miray'a bir alkış. Wow. Kadın sihirbaz çok yok Türkiye'de.
Açıyorum.
Çok enteresan. Şu an bak şaşırdım, yalan yok.
Evet. Çok güzel. Bir şey diyeceğim. Miray gerçek mi bu arada? Var mı başka videosu? Çok şaşırdım şu an. Kaç yaşında Miray ya? Yüzünde göremedik ama. Evet.
Süper.
Ay. Bravo ya.
Çok iyi.
Helal.
Vallahi çok.
Bravo Miray. Şaşırttı beni yani.
Miray'ı ailesiyle beraber davet etmek istedik. Gösterimize onu da dahil edeceğiz.
Evet, kendileri geldiler buraya. Hatta biz gelmeden önce gelmişler. Ekip arkadaşlarımız. İlk başta Miray'a, daha sonra ailesine ulaştı. Ailesiyle biz de konuştuk. Yarın Gravity gösterimiz var. Prova için bugün Miray burada. Ammar Hoca gelecek, bizim sahne yönetmenimiz. Bugün çok eğlenceli olacak bence.
Ya aslında kesinlikle bu 2 günlük bir video.
2-3 tane yer düşünüyoruz çünkü Miray'ı kullanmak için.
Bugün birazını çekiyoruz.
Evet.
Yarın da gösteri günü, daha uzun kısmını da yayınlıyor olacağız zaten.
Aynen öyle.
Bak bak bak, baba çıktı.
Heh.
Baba yorgun.
Bu arada yarın ekip de kalabalık. Yani 40'a yakın insan var burada değil mi? Çok güzel akrobatlar, inanılmaz dansçılar.
Hepsini deneyimleyeceğiz. Yapmaya çalışacağız.
Falan.
Deneyelim mi?
Vay, güzel fikir.
Akrobasi var mı sende?
Sen ne diyorsun ya? Üf.
Amut, hemen bir amut, hemen bir amut.
Şimdi yapardım yer taş.
Bir şpagat, taşa yaşa basmayacaksın.
Evet. Basmayacaksın, akıllı olacaksın. Hadi gelin gidelim.
Hadi.
Hadi gidelim sahneye.
Ha, biz çıkarız diye bakıyorum, hala çıkmadık. Ve 3, 2, 1, çevir kamerayı. Evet.
Al genişten al kardeşim. Şu endama bakın.
Yes. Merhaba. Nasılsın?
İyiyim.
Ben de iyiyim.
Miraycığım ne haber? Hoş geldin.
Hoş buldum.
Videon çok iyi, çok başarılısın gerçekten.
Teşekkür ederim.
İnanılmaz iyi yani.
Ben Miray'ı merak ediyorum bir de bazı sorularım da olacak yani. Ne zaman başladı, nasıl başladı, ilk ne yapmaya başladı, coin'i sen nasıl aldın da eline, nereden onları? Yani inanılmaz değil mi?
Bayağı yeteneklisin. Gerçekten çok iyisin.
Bayağı.
Ne kadardır yapıyorsun önce onu soralım.
Teşekkür ederim. Aralıklı biraz oldu tabii ama hani pandemiden önce ben hani biraz kendi başıma hevesim vardı biraz.
Hı hı.
Olur ya şu falan. <chuckles> Sonra pandemi girdi araya.
<laughs>
İşte ben birkaç yıl geçti. Bu sefer sizin sitenizden, Sokak Sihirbazı'ndan ilk kartlarımı aldım.
Wow.
Ya.
Biraz daha geliştirdim. <chuckles>
Hazır konusu açılmışken bize sana Sokak Sihirbazı'ndan bir hediye ayarladık.
Vay.
Çok teşekkür ederim.
Lütfen al, aç, rahat
Ufak bir
Açayım mı?
rahat bakalım.
hediye.
Lütfen aç aç.
Abi çok güzel duruyor.
<laughs>
Çok
Sen güle güle.
Rica ederim, ne demek?
teşekkür ederim. Çok sevindim gerçekten.
<laughs> Rica ederiz.
Nasıl biraz kameranın önünde yaparım diye de düşündüm. Farklı şeyler yapmaya çalıştım olabildiğince. Ne kaybederim en azından izlesinler dedim. Öyle attım. Ama çok mutlu oldum. Yani teşekkür ederim böyle fırsat verdiğiniz için.
Rica ederiz.
Harikasın.
Ya bizi de etkileyen şey senin yaşına göre yaptıkların gerçekten çok iyi. Çünkü belli bir yaşa kadar o yaptığın hareketi oturtmak için zaman harcaman gerekiyor. Sen belli ki yani bayağı zaman harcamışsın onları oturtabilmek için. Çünkü kolay değil.
Yani.
Çünkü ilk eline aldığında bir alışkanlık gerekiyor.
Evet.
Gerçekten çok etkilendik yani, yalan yok.
Evet, evet.
Hatta bir şey söyleyeyim, anne de burada. Merhaba, buyurun gelin siz de isterseniz beraber oturup konuşalım.
Yarın izleyeceksiniz Miray'ı. Harika.
Tabii bu sizin de teşvikiniz oldu. İşin açıkçası babasıyla sizin gösterinize gitti. Çok istedi. O dönemde bir Covid'den yeni çıkılmıştı.
Hı hı.
Türkan Şoray'daki gösterimi geldi.
Evet.
Evet.
Beğenmiş miydiniz?
Çok.
Ya ağlayarak çıkmış. O kadar mutlu olmuş ki.
Aa!
Yani sizle işte fotoğraf çekilmeye gelmiştim.
<chuckles>
Dedim ki ben Kıvanç ve Burak abiyi gördüm falan.
<laughs>
Yani haftalarca bizim evde Kıvanç, Burak, Kıvanç, Burak sürekli anne şunu yaptılar. Ben tabii küçük bebeğim vardı o dönemde. Katılmam mümkün olmadı. Babasıyla birlikte katılmıştım ama günlerce bana anlattı. Anne şöyle yaptılar, anne böyle yaptılar. Anne ben şunu yapabilir miyim? Anne bunu yapabilir miyim?
Yarın da kızınızı sahnede izleyeceksiniz ilk kez. Hem şovumuzu da izlemiş olacaksınız.
İnşallah bakalım. İnşallah.
Heyecanlı mısınız siz?
Ya ondan daha fazla heyecanlıyız ama belli etmiyoruz. <chuckles>
Ben çok keyifli olacağını düşünüyorum. Provaya geçelim mi? Ne diyorsun?
Geçelim bence.
Bence geçelim.
Yine sohbet ederiz. Aklımıza gelen şeyleri yine sorarız.
Tamam tamam, zaten gösteri günü zaten full beraberiz. Bütün ekiple tanıştıracağız seni. Artık malzemelere de biraz hakim olacaksın. Sahne arkasındaki işleyişi de göreceksin. Çok eğlenceli, öyle söyleyeyim.
Bayağı evet, bizle beraber böyle 2 gün geçiriyor olacak yani.
Bayağı eğleneceğiz.
Güzel olacak. Hadi geçelim.
Hadi geçelim.
Hadi hocamız da geldi.
Hocam!
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Orta Doğu ve Balkanların en iyi illüzyonistleri nasılsınız?
Hocam sizi ekranlar özledi. Biz özledik. Miray geldi. Miray'la tanıştıracağız seni.
Misafirimiz geldi mi?
Hemen provaya geçeceğiz abi.
Sabırsızlanıyorum. Miray'ı çok beğendik. Yani ben de izledim, mükemmel.
Evet.
Yani bence yeni nesillere ön ayak olabilmek, onları hani illüzyon sanatını aşılamak çok önemli. Ya bu yüzden sizi çok tebrik ediyorum.
Rica ederiz.
Sağ ol hocam.
Bir de şey de önemli.
Teşekkürler.
Şimdi zor bir şey. Gösteriye dahil etmek gerçekten zor. Çünkü olan bir gösteri akışımız var. Ona bir şekilde dışarıdan bir ikisine gidip adapte etmeye çalışıyoruz. Çok kolay değil. Bugün bunu deneyeceğiz ve yarın da gösteride göreceğiz.
Malzemeler gelsin o zaman
Hadi
O zaman provaya.
abi. Biz direkt provaya geçelim arkadaşlar.
hemen başlayalım.
Evet, tamamladık arkadaşlar provamızı. İlk provamızın sonuna geldik. Nasıldı?
Vallahi hocama soralım.
Hocam gel.
Sevgili hocam. Harika.
Mükemmeldi. Gerçekten çok güzeldi.
Nasıl olacak mı bu iş hocam?
Bence çok mükemmel olacak. Sen nasıl hissettin içeride?
Çok çok güzel, eğlenceli yani. Hani ambiyans da rüya gibi ama yani ben rüya gibiydim. Yani rüyanın içindeydim. Gerçekten.
Abi o zaman
Pazara sözleşiyoruz. Pazara tekrar genel provamızı alırken Miray'ı tekrardan provasını yapıyoruz ve artık gösteri hazır ediyoruz.
Hayır.
Arkadaşlar pazar görüşüyoruz. Hemen buradan pazara bağlanıyoruz. Sizler pazar izliyorsunuz. Evet arkadaşlar, Gravity'nin günüyle beraberiz.
tatan.
İkinci günde beraber olacağız demiştik. Bu da afişimiz arkadaşlar şöyle.
Vallahi yolda geçerken gördüm, aldım, dedim ki reklamı yapalım kardeşim. Şurada aldığımız ödüller, şampiyon olmuştuk.
O mal kendini gösteriyor kanka.
Afiş güzel. Ah babacığım iyi.
Kulislerimize geçelim. Biliyorsunuz arkadaşlar Gravity günü olduğu için bugün provamız var. Genel provamız. Hem Miray'la da prova alacağız kendi kısmını. Hem de genel bütün dansçılar ve ekiple de prova alacağız. Gelin size önce bir kulisleri, backstage'i falan bir gösterelim, gezelim. Daha sonra sürprizler var bu videoda dediğim gibi.
Evet, Miray gelecek, bir yarım saate gelecek. Biz de o süreç içerisinde gidip bakalım abi biz neler yapıyoruz. Şova çıkmadan önce Kıvanç ve Burak ikilisi ne yapıyor kardeşim?
Hadi bakalım.
Gidiyoruz. Ve
Kıvanç Burak'ın odası birçok o yerde olduğu gibi yanlış yazmışlar arkadaşlar.
abi böyle mi yapsaydık biz acaba? Burak Kıvanç mı yapsaydık?
Valla böyle olsak daha çok prim yapardık, öyle söyleyeyim.
Ben anlamadım ya.
Burak Kıvanç herkes böyle yazıyor.
Bu ne arkadaş?
Önce kulise girelim, sonra bence kızları bir baskın yaparız. Onlar giyinir.
Tamam yapalım. Gel kardeşim. Gel.
Kulisimiz.
Vallahi seviyoruz. Evimiz gibi oldu. Kulisleri ayırmıyoruz arkadaşlar. Biz her gösteriden önce mutlaka söylediğimiz şey şu. Biz Kıvanç'la aynı kuliste olacağız. Mutlaka, çünkü bizim dinlenip burada bizim bazı konsantrasyonumuzla alakalı yaptığımız şeyler var.
Meditasyon.
Mutlaka olması lazım. Tabii bütün ekibi de buradan takip ediyoruz. Burada çalışanlar, işte backstage, koridorlar, sahne, seyirci geldi mi, ne durumda?
Sahne.
Ha, kostümlerimiz de orada.
Ben şu tarafı da gösteriyorum.
Aa.
Şöyle yana doğru dönüyorum.
Kostümlere bakalım. Kostümü gösterelim bakalım arkadaşlarımız beğenecek mi?
Arkadaşlar bu gösteri ceketimiz. Şöyle gösteriyor öyle. Gösteride giydiğimiz
Burada çok garip bir ortama girdim.
gömleğimiz bu şekilde.
Bakın Kıvanç var şimdi ve şimdi yok.
Oğlum harbiden olamıyordum, burnuma vurdum.
Buruna mı geldi?
Evet.
Ciddi misin kanka?
<laughs>
Kanka senin tuvalete kaçman gerekiyor değil mi? İyi misin?
İyi miyim?
Vallahi mi? Gel bir daha bir sihirbazlık yapayım, düzeltirim belki.
Ah, ikinci ceketimiz. Oh vay, çok acıdı ya. Çıtır çıtır.
Hadi canım.
Bu da tişörtümüz arkadaşlar. Şunu da göstereyim. Tişörtümüzde şöyle bazı şeylikleri var böyle. Onu da göstereyim hadi.
Hı.
Omuzlarına böyle vatka gibi böyle özel tasarım bunlar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kostüm odasına geldik. Bizim kostümlerimizi de burada tutuyorlar. Hadi buyurun şöyle kostüm odasına dalalım.
Hayırdır kardeş?
Allah.
Ne arıyorsun burada?
Ni hao, ni hao ma.
Gel gel gel. Evet, burada enteresan kostümler var Kıvanç. Kanka olaya gel.
Şaka yapıyorsun sen.
Bu ne lan?
Kanka taksana birini ya.
Takayım mı?
Vallahi taksana. <laughs> Çok yakıştı. Açtı seni kanka.
Gerçekten mi?
Evet evet. Lülü lülü saçlarım var.
Oğlum sanki hasta olmuşum da başım ağrıyor gibi hissediyorum ya.
Abi birkaç bakayım ağır mı?
Çok ağır kanka bu. Bayağı ağır oğlum. Bu ne lan?
Oo bayağı ağır. Merhaba.
Oğlum hiçbir şeyde benzemedik ha. Değil mi? Nasıl oldu?
Kime benzedik dedikleri bu mu? <laughs>
Buralarda neler var? Gezelim biraz.
Güzelmiş. Oğlum.
Aa kanka bir dakika, onun hikayesi şu.
Şimdi. Amigo, hoy hoy, işte bu gravity.
Kanka ben yapmadım, o yaptı.
Oğlum. Oğlum bayağı bir şey varmış ya.
Vallahi.
Bu şey mi? Bülent Ersoy'un şeyi mi?
Oh. Sihirbazlık yapasım geldi.
Ablan kurban olsun. Bir gülü sevdim, bir seni sevdim.
Bana mı? Teşekkür ederim kardeşim.
Bir mevsimlikmiş senle aşkımız.
<laughs>
Oo oğlum.
O ne abi? Aa.
İşe bileceksin, işe gitmeyeceksin.
Oh, oh.
Kanka Allah'ını seversen şunu tak.
Bakayım abi. Ama benim kafama çok küçük geldi kanka ya. Bayağı küçük geldi yani.
Oğlum bu ne ya?
Aynen. Bizim kostümler nerede? Bizim kıyafetler nerede?
Bizim kostümleri <laughs> bulamadım ki. Şunu bir de...
Ha tamam işte bu bizim gösteride kostümler değil mi çocukların?
Kanka şunu bir dene gel.
Abi bu... <laughs> Nereme giyeceğim ben bunu ya? Bunda hep selülitlerim gözükür. Aa, bayağı pırlanta kanka.
Oha. Oğlum kaşıkçı elmasından da büyük.
Ha? Bu ne yapılıyor abi sence bu?
Bunu böyle koyup yapıyorsun. Yok.
Konsepte gel. Hadi.
Şaka yapıyorsun sen.
Tabii. İçeride dolaşan bir abajur.
Vay. Işık saçıyorsun Burak.
Vallahi. Bunun büyük ihtimal ışığı da yanıyordur.
Işığı nasıl yanıyor?
Acayip çer oldum ha.
Arkadan fiş takınca mı yanıyor sana? <laughs> Oğlum bu şey değil mi işte ya? Neydi o? Daft Punk.
Gerçekten çok güzel şeyler var burada.
Oğlum bu bizim kafa... Bunu giyen nasıl bir kafası var ya bunun? <laughs>
Kafaya taktın emin miyiz? Evet, kafaya takıyordur.
Nereye takıyor ya kıç?
Tamam. Başka bir yere gidelim burada. Ha, bunlar gerçek tavus kuşu tüyü mü ya?
Oğlum şu ne ya? Daha fazla bızıklamayayım. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, kızlara hızlı bir baskın yapacağız. Burak hadi.
Geldim.
<laughs> Arkadaş ya, 2 dakika kayıttan çıktık.
Ne?
Şuraya kızları gelin dedik, adam gitmiş almış hemen tatlıyı.
Peçete de aldım. Miray gelmiş.
Miray mı geldi?
Miray'ın babası getirmiş.
Ya işte insan insan.
Antep fıstıklı tulumba.
Miray'ın babasına teşekkür ediyoruz.
Oo, şu an var ya, gösteri yaparım ki, öyle bir yaparım ki ya. <laughs> Bu güzel ama bu kadar şeker.
Güzelmiş ya.
Hello!
Tada! Ve Miraycığım hoş geldin canım.
Hoş geldin.
Ne yapıyorsun? Otur otur. Hiç yorma kendini. Biz böyle bu açıyla muhabbet edelim.
Heyecanlı mısın? Var değil mi biraz heyecan? Var. Çok normal. Daha prova alacağız Miray'la.
Evet. Daha 1 saat 15 dakikamız var prova için. Senin yanına gelelim sonra yine konuşalım. Evet.
Arkadaşlar az önce bir şey izledim. Böyle bir şey olamaz. Şimdi bizim arkadaşlarımızdan bir tanesi, hepsinin kendi uzmanlık alanları var. Bununla bir şeyler yaptı ve gözüme inanamadım. Ben de denemek istiyorum ama önce size onun ne yaptığını göstermek istiyorum. İnanamayacaksınız. Sorry, can you do it once more for the cameras too? It's okay for you? Aya, arkadan izle istiyorsan.
Allah! Bir dakika.
Şimdi bu kolay gözüküyor ya arkadaşlar. Yani bak şimdi.
Vay! Bravo!
Of course I need this one because I need to turn, you know?
Oğlum bir şey diyeceğim. Sakatlamayalım kendimizi. Buna dokunma kanka.
Yok yok, bir şey olmaz değil mi?
Bir şey olmasın. O, bilmiyorum.
Saatimi çıkartayım.
Dikkat et.
I start like this.
Kanka yapma bence, hiç girme. Bu Alaturka sistemi arkadaşlar genelde.
Bizden bu çıkmaz yani.
Neyse. Şurada bir elektrik direği var, onu deneyelim.
Heh.
Bunu kim yapar bunu? O kadar ekibiz yani, kalabalığız.
Who can do this one? Toya!
Kimin?
Onun bize basit dediği şey, basit şeyler yapabilirsiniz dedi, dönme falan diyor ama.
Basit dönme mi yapacağız?
Okay, how? Okay.
Yes.
Oh, it's so easy. Like this. How you feel comfortable. Nasıl rahat ediyorsan öyle tut diyor. Bu, Biz buna hayatımızı verdik.
Aa, oldu Kıvanç.
Biz <laughs> bununla doğduk, büyüdük. Kanka gel de çarpmasın sana. Oha, tırmandı lan.
Vay.
Wow. Oo. Şimdi şunu yapınca ne kadar zor olduğunu anladım. Şimdi abi inanılır gibi değil ya.
Evet, çok iyi, bravo.
Arkadaşlar kolay gözüküyor ya. İmkansız yani, öyle söyleyeyim size.
Evet, Toya da bizim gösterimizde yer alıyor. Thank you Toya.
So,
Yani o kadar kadın kaybet, adam meydana getir, tren meydana getir, uç, şu direğe çık ama.
şunu yapamam. Congratulations. Well done. Perfect. Amazing.
Thank you Toya. Gösteride ben sen ortadan ikiye keseyim de sen gör.
Okay, bunu da yaptığımıza göre Bununla böyle bir şeyler yapıyorlar. Boba arkadaşlar, o da bizim ekipte, o da bizim dansçılarımızdan. Bize bunu bir şeyler yapsın, izleyelim, sonra biz deneyelim. Careful. Ha.
Ayda. Ne? Yapabileceksin sen yine.
Ha. Oo.
Oo.
Okay. Not easy. It seems easy but it's not easy. Wow, bak döndürdü, tekrar tuttu. Efekt de yapıyor. Wow. İlk ben mi gidiyorum? Sonunu düşünen kahraman olamaz arkadaşlar.
Acaba şöyle tutsak da seni döndürelim.
Ha, beni döndür lan. Evet.
Dön, turn, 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 turn. O. Tamam bırak, zirvede bırak, tamam. Evet arkadaşlar, şu anda sizlere prova esnasından bazı görüntüler veriyoruz. Kıvanç Bey'le karşılıklı duruyoruz.
Evet abi, yardıracağız provada da aynı performans devam mı?
Arkadaşlar normalde şovun burasında biz burada yoğuz. Yani biz yoğuz.
Bizi yok gibi düşünün.
Biz meydana geliyoruz burada. Lili saçlar güzel olmuş, yakıyor ha.
Ha, ateş ediyorsun ha. Şş. Deli kız. Gülme, konsantre ol. Konsantre ol, prova bu. Prova gösteriden daha zordur.
Evet, şimdi bir bakış atıyorsun Lili.
Vay vay vay, pozlara bak.
Yanaştır, sol yap.
Getir kızı.
Evet.
Ladies and gentlemen, welcome to Gravity Show. Kıvanç and Burak.
Yeah.
Evet.
Ve 2, 3, 4, 1, 2. Geliyoruz poza. 2, 3, 4.
2, 1, go.
Ceketleri çıkarttık değil mi?
Evet.
Her şeyi arkadan izliyorsun şu an. Olan biten backstage'de olmak.
Mükemmel bir şey.
Bak gel sana burada bizi nereden izleyebileceksin onu göstereyim. Dilersen evet. Bütün gösteriyi buradan izleyebilirsin.
Arkası daha heyecanlı.
Arkası daha mı heyecanlı? En çok kendini burada kaptırırsın.
Bak böyle kolay değil bak bunu çevirmek. Bak kardeşim herkes bunu çeviremez böyle. Hop hop hoba. Gösterdik. Tek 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 tek. Döndür. Tak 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 tak. Gerçek bir testere.
Ses ver.
Hoppa! Anneannemin çeyiz sandığı. Sevdiğimiz yerlerden bir tanesi bak. Güm. Ve Miraylı bölüme geliyoruz şimdi.
Muchas gracias. Ve Miray'ın yeri başlıyor. Hadi Miray, göreyim seni. Aynen böyle. Hadi devam et. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Etrafını tanıdı.
Bir tık daha yavaş hareket et.
Burak'ın yanına geldi.
Dön. Otur şimdi.
Kartlarını aldı.
Evet.
Ve işte bu kadar. Süper. Çok iyi zamanlama. Arkadaşlar en sevdiğim kısım şovda bu kısım. Neler olduğunu tahmin ediyorsunuzdur. Ben şu an içerideyim normalde. Prova olduğu için yapmıyoruz. Şöyle biraz da duman katayım kendime. Heyecanlı olsun. Ve birazdan beni ikiye bölecekler. En sevdiğim kısımlardan bir tanesi bu. Çok etkili. Pırt. Arrivederci.
Evet arkadaşlar, son yarım saatimiz, her şey yolunda diye ümit ediyorum. Kerim, sahne arkası. Her şey hazır hocam. Her şey hazır. Aramızda Miray var. Miray ilk defa sahne alacak burada. Miray'a o zaman bir alkış gelsin, heyecanlanmak için. Is Volacasito oromane for pesta. Negosito oromane la sitore la sapata.
Gel gel gel.
Yukarıdan çek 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 çek.
1, 2, 3. Gravity! Hazır mısın?
Evet.
Heyecan var mı?
<laughs> Yani.
Biraz. Annenler de geldi izlemeye.
Ya görmem ki. Görür müyüm?
Yok, göremez.
Görmem ki. <laughs>
Göremez.
Abi. Göremez.
Arkadaşlar şu an Burak Henke oyununu oynuyor. Bizim gösterimizin en can alıcı noktalarından bir tanesi. Şimdi birazdan Miray bu gösteriye dahil olacak ve en keyifli anı birazdan hep birlikte yaşayacağız. Şu an deli gibi heyecanlıdır muhtemelen. Ben de çok heyecanlıyım. Üstesinden geleceğine inanıyorum. Miray'a buradan başarılar diliyorum.
Evet çıktık. Biraz önce çıktık. Heyecan dolu dakikalar. Allah'ım. Bravo, çok iyi. Çok, çok güzel, süper. Çok tatlıydın. Bence gösterinin devamını izleyebilirsin. Gösteri gerçekten akıl almaz bir şekilde devam ediyor.
Bugünün kazananı! Hey! Süper! 1, 2, 3, Gravity! Tebrikler.
İyi misin?
Süper. <laughs> Çok mutlu. Tebrikler. Değişik tecrübe değil mi? <laughs>
Hiç bitmesin istedim.
Hem sihirbaz hem asistan. Süpersin. Çek, eline sağlık.
Fotoğraf almıyor muyuz?
Alalım.
Evet.
Kapatalım mı videoyu?
Hadi kapatalım buradan.
Hadi kapatalım.
Arkadaşlar ben Kıvanç.
Ben Burak.
Ben Miray.
Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Abone olmayı ve like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Miray'a çok teşekkür ederiz bizde olduğu için. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.